Asgari Ücret Tespit Komisyonu ilk toplantısını yarın yapacak. Milyonlarca işçi ve işverenin gözü de kulağı da yapılacak olan bu toplantıda.
Doğrudan 7 milyon çalışanı, dolaylı olaraksa bütün vatandaşları ilgilendiren Asgari Ücret Tespit Komisyonu ilk toplantısını yarın gerçekleştirecek. Koronavirüs tedbirleri çerçevesinde bu ilk toplantı internet ortamında yapılacak. Peki Malatyalılar yeni yıldan itibaren geçerli olacak asgari ücretin ne kadar olmasını istiyor soralım.
Peki vatandaşa göre asgari ücret ne kadar olmalı? Malatyalılar mevcut asgari ücretin yetersizliğinden yakındı. Kimi belirlenecek olan yeni asgari ücretin 3000, kimi ise 3500 TL olmasını istiyor. Hatta 4000 TL olması gerektiğini savunan da var.
%30'dan aşağı olmaması lazım. Başka olmaz.
İşverenler verebilecek mi 3000'i?
İşverenlerin işine geliyor zaten asgari ücret. Asgari ücret ne kadar düşük olursa işverenin işine gelir.
Asgari ücret şu son gelen zamlardan sonra en az 3000-3500 TL olması lazım. Net.
Peki sizce olur mu?
Brüt değil. İmkansız.
Ne kadar olur sizce tahminen?
Ben işçi emeklisiyim. Her toplu sözleşme veya asgari ücret döneminde bir şeyler sallanır ama hükümeti ne derse, daha doğrusu işveren ne derse olur.
Peki sizin söylediğiniz ücreti işverenler verebilecekler mi?
Verebilecekler mi değil, vermeleri için üzerlerindeki asgari ücret vergi yükü kalkması lazım. Hükümet yani iktidar desteği olması lazım. Devlet desteğiyle birlikte verirler. Niye vermesinler? Çok çok kardan zarar ederler.
En azından nereden baksan yine 200-600 falan olur.
Peki sizce olur mu?
Bilmiyorum.
İşverenler verebilecekler mi o ücreti?
Vallahi onu da bilmiyorum artık, Türkiye'nin ekonomisine bağlı.
En az 3000 TL olmalı.
Peki işverenler açısından ne olur? Sizce verebilecekler mi o ücreti?
Ya benim babam da esnaf. Gerçekten esnafla beraber, işçiyle beraber, dayanışmayla bunu halledebiliriz yani. Gerçekten 2300 lira, 2500 lira 4 kişilik aileler için, bekarlar için gerçekten zor bir rakam, geçinilmesi zor bir rakam. Onun için ben de destekliyorum yani en az 3000 TL. Bu değişilmezimiz oldu. Zaten her gün geliyor. Her zaman, her ay geliyor. Onun için zama bakmayarak, yani gelecek zama bakmayarak biz zaten çalışanımızı güçlendirmemiz lazım zamlarla. Gelecek zamlardan da etkilenmesinler.
3000 lira diyorlar, öyle olsun.
Peki sizce yapılır mı 3000?
Zor.
3000 lira olsun.
Asgari ücretin en az geçim şartlarına baktığınız zaman 3000'den aşağı olmaması gerekiyor. Yani sonuçta alım gücümüz belli. Aldığımız ücretler belli. Ben de asgari ücret çalışan bir vatandaşım. Yani en azından devletten ricamız 3000 liranın altında olmamasını istiyoruz.
Peki 3000 yeterli olur mu? 4 kişilik bir aile için mesela.
Yani bir kısmı aslına bakarsanız 3000 lira normalde sadece bekar bir insan için gayet de Malatya şartlarını düşünürsek, Türkiye şartlarına daha doğrusu bence yeterli bir para.
Peki siz ne işle uğraşıyorsunuz?
Esnafım, ticaretle uğraşıyoruz.
Verebilecek durumda mısınız bu ücreti?
Yani ancak geçin, hayat şartları yüksek. 2906 da düşük olur.
Asgari ücret zaten şu anda bir düşük. Yani gün piyasasına göre baya düşük.
Ya asgari ücretin 3000'in altında olmaması lazım ki asgari ücreti kendini geçindirebilsin.
Zam da geliyor.
Zam zaten her dönemde var. Yani bu asgari ücrete bağlı değil. O her dönemde var. Ama asgari ücret döneminde de bunu tekrardan asgari ücreti nasıl olsa veriyoruz diye tekrardan üsteliyorlar. Duyduğum kadarıyla %3'te kalacak gibi. Yani %5 falan şu bu diyorlar ama %3'te kalacak gibi görünüyor. Yukarı çıkarmazlar yani bunu.
3000 yeterli olur mu vatandaşlar için?
En azından 2350'den iyidir. 2324 hatta.
İnsanlar acında ölüyor. 2020'de en az 3500 lira olması lazım.
Peki sizce olur mu 3500?
Efendim?
3500'ü kabul ederler mi?
Yok ya, yok zaten hazine iflas etmiş durumda.
Asgari ücret şu an 5 milyar olmalı.
Sizce yaparlar mı peki 5000 lira?
Yapamazlar. Ama halkın, insanların hali ortada. Ben de burada esnafım. İnsanlar markete girdiği zaman şu an asgari ücretle hiçbir şekilde geçinemez. Kirasını ödeyemez. Böyle bir toplumda da insanlar mutlu olamaz.